Arkadaşlar.
Bizim mı geldi.
Şimdi Mı ile beraber oyuncak videosu çekeceğiz. Bölüm 4.
Turnayı gözünden vuracak mı?
Mı selam de.
Gülcan mi? Bir erkek ismi mi, kadın ismi mi?
Ben çok detaya inmeden yüzeysel sadece hardaldan et alamadım.
Bırakmışım Gülcan.
Bir de sıcak. İkinci şef.
Tamam.
Bir de sıcak yemek. Sıcak. Evet, 2 gündür soğuk yemek yiyorduk. Bugün sıcak yemek girdi buzdolabına.
Ne itiyorsun beni be? Karnını doyurduk diye mi?
Sorabilir miyim? Tabii Hakan bir şey soruyor.
Ne lan?
Eti lezzetsiz
At şunu dışarı.
Sadece pişme tekniğini, pişme derecesini beğendi. Etin ismini bana söyleyebilir mi kendisi? Bu yemeğin ismini söyleyebilir
Videomuza geldik.
Benim yabancı dilim yok.
Mı?
Söyleyemeyebilirim. İlk defa duydum. İlk defa duydum.
O zaman yabancı dilin yoksa yabancı yere gelme.
Söyleyemeyebilirim. Bunu da beni eleştiremezsin.
Hayır, ilk defa yemiş olması okey. Hiç yememiş olabilirsiniz. Bunu anlayabilirim. Ama aldığınız lezzet çok güzel bir lezzet.
Toplam 6 bölüm daha çekeceğiz arkadaşlar.
Siz kendi gününüzde güvenmişsiniz.
Yani toplam 10 bölümümüz olacak. 4 6 6 eşittir 10'dur.
Kötüydü zaten. Ama bu ana yemeğe
Gel. Gel.
Hakan Bey, az önce Mücahit dedi ya, ben örümcek tabağı yorumluyorum, senin yanı tabağın ben bir durum değil diye. Biz de önümüzdekini kendimize göre yorumluyoruz.
Bir şey de oldu yani.
Şeklinde bu bizim fikrimiz yani.
Abi tamirciye götüreyim sizi. Abi benim de şunu götüreyim bari. Hangisini? Bak su var ya. Tamam.
Ama bu aynı tencerede pişti. Anlatabiliyor muyum?
Teşekkür ederim.
Gerçekten başarılı olan arkadaşlarım var takımımda. İşimizi ciddiyetle yapacağız. Ciddiye alacağız ve haftaya çok güzel bir başlangıç yapacağız diye umuyorum. Özellikle MasterChef'te gereken.
Artık vakıfım. Ciddi anlamda güzel bir skorla kazanmayı bekliyoruz. Artık arka tarafta işimiz bitti çünkü bugünkü oyunumuzda yeni yarışmacı kaptanlar bahsettiniz arkadaşlar.
Neyse ben de gizleyeyim bari demişti. Videomuz kısacık bir 4 dakikalık bir videodu.
Patatesli tava böreği.
Yeni dizimiz 10. bölümünde final bulacaktır.
Ne oldu? Neyi kontrol ediyorlar? Orada bir şey oldu. Gün geçmiyor ki kural ihlali arkasına kural ihlali olmasın. Yine bir kural ihlali var. Dedik ki kaptanlar arkaya bakmayacak, kaptanlar yukarıya bakmayacak.
Arkadaşlar 4. bölümümüzde bu kadar olsun. Daha fazlasını bekliyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videomuzda kediyi merak ediyorsanız videoyu basarsanız. Bay bay.